Kendin yap projelerini seven tüm arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere farklı nakış yöntemleriyle kendi harf broşunuzu nasıl yapacağınızı anlatacağım. Videonun başında gördüğünüz C ve B harflerini adım adım birlikte yapacağız. Öncelikle malzemelerimden bahsedeyim. Farklı tonlarda nakış iplerim var. Ben bunları birkaç sene önce AliExpress'ten almıştım. Siz şu an nakış ipleri, hobi malzemeleri satılan yerlerden alabilirsiniz ya da internetten sipariş edebilirsiniz. Benim o zaman acelem yoktu. Şimdi AliExpress'ten almaya kalkarsanız hem dolar yükseldi hem de gümrük bedeli yansıtıyorlar. Yani çok daha pahalıya geliyor. Bence hiç gerek yok. İplerim dışında ufak bir kasnağım var. Bu kasnakta başka bir projem vardı. Yarım kalmış. Kaktüslü broş yapıyordum. Ufak kasnağı kullanacağım için bu projeyi şimdi çıkaracağım. Daha sonra kaldığım yerden devam ederim. Hatta başka bir videomda kaktüs broş yapmayı da anlatabilirim. Dediğim gibi bunda çalışacağım ama bir de büyük boy olanı var. Yeni başlayanlar belki büyük boyda biraz daha rahat edebilir. O yüzden onu da göstereyim. Ben genelde büyük boyu aynı anda on on beş tane broş yapacaksam kullanıyorum. Onları böyle yan yana çizip nakşediyorum. Böylece bir parça keçeden maksimum verim elde ediyorum. Taban olarak ince bir keçe kullanacağım. E, broşun dayanıklı olması için keçe tercih ediyorum. Evde bu açık ton kalmıştı. Pandemi sürecinde olduğumuz için çıkıp başka almak istemedim. Evde kalanları değerlendireceğim o yüzden. Ufak bir makasım var. Bu ufak makasla dar alanda hareket etmek daha kolay oluyor. Silikon tabancam var. Broşları tamamladığımda yine bu tabancayla arka tarafına broş iğnesini yapıştıracağım. Broş iğnelerim de burada. Bunları da ben AliExpress'ten almıştım ama boncuk satan yerlerden bulabilirsiniz. Şöyle harflerimi hazırladım. Bu harfleri tabana koyup etrafından çizeceğim. Böylece nakış yapacağım alanı belirlemiş oluyorum. Bu çizimi mutlaka yapmalıyız. Böylece çiçek desenlerini taşırmadan nakşetmek daha kolay olacak. Yalnız kalemimi almayı unutmuşum. Hemen onu alıp geliyorum. Evet, kalemimi aldım. Şimdi hızlıca harflerimi keseceğim. Ardından tabana çizmeye başlayacağım. Bu arada biraz bu broşlar hakkında konuşmak istiyorum. Bunlar piyasada sık rastlayabileceğiniz ürünler değil. Ben aslında Pinterest'te duvar dekoru olarak görmüştüm bunları. Biraz incelediğimde aslında çok basit nakış yöntemleriyle yapıldığını fark ettim ve boyutunu küçültüp broş yapmaya karar verdim. Farklı renklerle daha önce yaptığım harf broşları da şöyle göstereyim. Birinci denemenizde harika olmayabilir. Bu çok normal. Nakış pratik ve sabır isteyen bir şey. Ben de yaptıkça hızlandım. O yüzden umutsuzluğa kapılmayın. Yaptıkça siz de hızlanırsınız. Eğer bu broşu yaparsanız size özel bir ürününüz olacak. Bunu da belirteyim. Çünkü bir yerlerde bulması çok zor. Böyle sırt çantası, mont yakası benzeri göz önünde olan yerlere takarsanız bayağı bir dikkat çekiyor. Görenler hemen nereden aldın diye soruyorlar. Öyle durumlarda almadım ben kendim yaptım demek çok tatlı oluyor. Bu arada harflerimi bitirdim. Keçemi kasnağa yerleştirdim. Ee, şöyle bir elimle düzeltiyorum. Böyle mümkün olduğunca dümdüz olmasını sağlıyorum.
Şimdi hemen harflerimi çizeceğim. Ondan sonra da nakış işlemine başlayacağım. Harflerimi tamamladım. Şimdi kullanacağım renkleri seçiyorum. Mavi, yeşil ve turuncu tonlarına ihtiyacım var. Diğerlerini kaldıracağım ki çalıştığım alan biraz daha rahatlasın. Şimdi çizeceğim desenleri daha rahat görmeniz için kameramı biraz daha yaklaştırdım. Harflerin içine yapacağım desenlerin yerlerini çizmem gerekiyor. Öncelikle gülleri çizerek başlayacağım. Gül yapabilmek için öncelikle yuvarlak çizmeye ihtiyacım var. Genelde gülleri harfin en kalın yerine çiziyorum. Böylece daha büyük ve daha görünür halde yapabiliyorum. Dar alanları ise daha sonra ufak çiçek desenleriyle dolduracağım. Şimdi güllerim için yuvarlaklarımı çizmeye başlıyorum ve bu yuvarlakların içine beş tane çizgi çiziyorum. Yani bir yıldız görüntüsü alıyor. Nakış işlemine başladığımda bu çizgileri neden çizdiğimi anlatacağım. Bu çizgileri takip etmezsek gül desenini ortaya çıkaramayız. O yüzden bunları eşit bir şekilde hızlıca bölüyorum. Ben genelde güllerin sağına ve soluna birer tane büyük yaprak çiziyorum. Ama bu yaprakları orta alana da çizebilirsiniz. Yani dağınık bir görüntü de verebilirsiniz. Hemen yapraklarımı tamamlıyorum. Ondan sonra nakış işlemine başlayacağım. C harfimi mavi yapacağım. Mavi iplerimi hazırlıyorum. Genelde gülleri tek renk yapmıyorum. İşte iç kısmını açık renk, dışını daha koyu ya da tam tersi yapınca bence daha hoş bir görüntü oluyor. O yüzden şimdi bunda koyu renk ve açık renk kullanacağım. Açık mavi ipimden biraz alıyorum. Şöyle yaklaştırayım. Aslında bu iplerin her biri altı tane ince iplikten oluşuyor. Ama altı iplik şu an ufak bir broş yaptığım için çok fazla olur. O kadar kalın olmasını istemiyorum. O yüzden üç dört telini ayırıyorum. Kalan kısmı kenara alacağım. Onları nakışımın devamında kullanacağım. Şu an dört tane iplik benim için yeterli olacaktır. İpimin delikten rahat geçmesi için şöyle ucunu kıvırıyorum ya da klasik yöntem direkt ıslatabilirsiniz. Çünkü dört tane iplik bir arada olduğu için kolay geçmeyebiliyor. Düğümümü atıp kasnağımı elime alıyorum. Şimdi iğnemi yuvarlağın orta kısmından çıkacak şekilde alttan batırıyorum. Yuvarlakların içinde bulunan çizgileri nakışla takip edeceğim aslında. Ortadan dışa doğru ya da dıştan içe nakşederek beşini de tamamlayacağım.
Evet, tamamladım. Bakın bir yıldıza benzedi. Bu arada nakış yaparken tabanınız bollaşabilir. Böyle kenarlarından düzeltebilirsiniz bollaştıkça. Şimdi yapacağım şey, orta kısmına çok yakın bir yerden tekrar alttan iğnemi batırıyorum ve beş kolun birinin altından birinin üstünden geçecek şekilde ipimi doluyorum. Bu yüzden beş kola ihtiyacım vardı. Daha doğrusu tek sayı olması gerekiyor. Böylece birinci turda ipimin üstten dolandığı kol bir sonraki turda alta denk gelmiş oluyor. Yani ipimi bir üstten bir alttan ilerleyecek şekilde büyüyene kadar birçok defa doluyorum. Bir süre sonra kendiliğinden gül deseni ortaya çıkmaya başlıyor. Bu ipim bitti. Arkaya alıyorum. Düğüm atacağım arkada. Sonra aynı işleme daha koyu olan maviyle devam edeceğim. Tamamen bitirdiğimde böyle çift tonlu, iç kısmı açık, dış kısmı daha koyu görünüyor olacak. Evet, artık tamamladım. Bence çift tonlu gayet tatlı oldu. Şimdi güllerin hepsinde aynı işlemi yapıp yapraklara başlayacağım. Hepsini tamamladım. Şöyle yakından göstereyim. Çoğunluğu çift tonlu, bazılarını tek yaptım. Şimdi yapraklara başlıyorum. Yeşilimi seçtim. Tam başlayacağım. Kedim geldi. İpleri çok seviyor. Sürekli böyle pati atıp dağıtıyor. O yüzden bir onu <laughs> uzaklaştırayım. Ondan sonra devam edeceğim. Yaprak yaparken iğnemi yine alttan batırıyorum. Yaprağın en ucuna gelecek şekilde batıramıyorum. <laughs> Şu çocuk bir hevesini alsın en iyisi, ben ondan sonra devam edeyim. Çünkü rahat vermeyecek. Ben nakış yaparken kasnağın altından sallanan ip dikkatini çekiyor. O yüzden sürekli buraya geliyor. Onu yakalamaya çalışıyor. Yaprağın en ucuna gelecek şekilde iğnemi alttan batırıyorum. Sonra gülün dibinden tekrar batırıyorum. Böylece ortada düz bir çizgi haline alıyor. Şimdi bu çizginin solundan çıkacak şekilde yine iğnemi alttan batırıyorum. Çizginin üstünden geçip sağ kısmına tekrar batıracağım. Sonra aynı işlemi sağdan batırıp solda bitireceğim. Aslında yaptığım şey bir soldan bir sağdan batırarak ortada bir çarpı işareti yapmak. Anlatınca biraz karışık oluyor ama yaptığımı takip ederseniz mantığını anlayacaksınız. Aynı işlemi tekrarladıkça yaprak deseni gülün dibine doğru şekillenmeye başlıyor. En son dibine geldiğimde arkadan çıkarıp düğümümü atacağım.
Artık bitti sayılır. Bakın bu sağdan sola, soldan sağa yaptığım hareket sayesinde bir yaprağın sanki damarlarının izini takip ediyormuşum gibi bir görüntü oluştu. Şimdi kalan yapraklarımı da tamamlayacağım ve geriye kalan boşlukları nasıl doldurabileceğimizi göstereceğim. Yapraklar bitti. Arkadan da böyle oldu. Sadece bu yapraklar bile zaten broşun yüzde seksenini doldurdu. Şimdi kalan ufak boşluklara nasıl desenler yapabileceğimizi göstereceğim. Hatırlarsanız videonun başında iplerimin altı katman iplikten oluştuğunu söylemiştim ve gül yapmak için bunların dört tanesini kullanmıştım. Şimdi kalan ipleri kullanarak French knot, yani Fransız düğümü anlamına gelen bir nakış tekniğini yapacağım. Öncelikle bu nakış için böyle ufak, uygun bir boşluk buluyorum. C'nin başladığı yere yapmaya karar verdim. İğnemi hizalayıp batırıyorum. Ardından üstten çıkarıyorum. Çıkardığım ipi diğer elimle sıkıca tutuyorum. İğnemin ucunu çıkardığım bu ipliğin etrafına üç defa doluyorum. Ama bir yandan sıkıca tutmayı bırakmıyorum. Doladığım ipler iğnemin üstündeyken iğnemi ipliğin çıktığı yerin çok çok yakınına, dibine doğru bir yere tekrar batırıyorum. Ama bir yandan tutmayı ihmal etmiyorum. Bu işlem boyunca diğer elimle daima ipliğimi tutuyorum. Hiçbir şekilde onu bırakmayacağım. İğnemi alttan yavaşça çekiyorum ve artık dibine geldiğimde ipliğimi de bırakıyorum. Evet, son derece ufak, derli toplu bir Fransız düğümü, yani French knot elde ettim. French knot her zaman çok yolunda gitmeyebiliyor. Bazen, e, böyle çok bol kalabiliyor. Yani bu işin sırrı aslında diğer elinizle sıkı sıkı tutmak ve bırakacağınız yeri ayarlamak. Bu da yine biraz pratikle oturan bir şey. Şimdi bu minik düğümlerden yan yana böyle beş altı tane yapacağım. Bunları dolduracağım. Ben genelde bu düğümleri hep böyle yan yana kullanıyorum. Hem kalan boşlukları güzel dolduruyorlar hem de sanki böyle bir çiçek demetinin içindeki kır çiçekleri havası yaratıyorlar. Şimdi diğer çiçeğimin yanına yine Fransız düğümünden faydalanarak farklı bir desen yapacağım. üç tane kısa sap yapıyorum. Bunların ucuna da yine Fransız düğümü koyacağım. Evet, bu da böyle değişik bir desen oldu. Şimdi koyu renk ipimi alacağım. Onunla böyle çok basit bir yıldız deseni yapacağım. Aynı gülleri yaparken takip ettiğim deseni takip edeceğim. Hemen hızlıca onu da yapıyorum.
Evet, bunu da tamamladım. Artık amacımız tamamen kalan boşlukları doldurmak. Benim sevdiğim kolay bir desen daha var. Şimdi onu göstereceğim. Böyle iç içe devam eden V harfi diyebiliriz aslında. Buğdaya benzeyen bir desen çıkıyor ortaya. Ben bazen dar alanlara yaprak desenini de bu yöntemle yapıyorum. Yani aslında alternatif bir yaprak deseni olabilir bu şekilde. Son desenimi de artık tamamlıyorum. Bundan sonra kalan boşlukların hepsini böyle ufak desenlerle dolduracağım. Bütün boşlukları doldurdum. Herhalde aralıksız bir üç saatimi falan aldı diyebilirim. Çünkü bu ufak detayları yapmak gerçekten vakit alıyor. Ama bittiğinde de ortaya böyle güzel bir ürün çıkıyor. Bu arada bunu sadece broş olarak değil, aslında duvarda kasnak pano olarak da, yani bir duvar dekoru olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle fazlalık keçeleri arkaya toplayınca bir duvar dekoru olarak nasıl kullanabileceğiniz de ortaya çıkıyor. Çok tatlı oldu bence. Çok sevimli duruyor. Yani bunu eğer duvar dekoru olarak kullanacaksanız harfleri aynı tonlarda yaparsanız çok daha uyumlu olacaktır. Ben broş yapacağım için uyumlu renkler aramadım. Tamamen farklı tonların nasıl duracağını size göstermek istemiştim. Şimdi kasnağımdan çıkarıyorum. Arkasını çevirdiğimde bazı ipliklerin sağa sola çok fazla dağıldığını gördüm. Bu iplikleri toplamam lazım. O yüzden silikon tabancamı ısıttım. Silikonu fazla sıkmadan çok yavaş hareketlerle harfin dışından içine doğru hareket ettireceğim ve o dışta kalan iplikler yavaşça iç kısmına doğru yapışmış olacak. İplikleri yapıştırmayı tamamladım. Şimdi keçemin kenarında kalan fazla kısımlarından birer parça keseceğim ve onları harflerimin arkasına kapatacağım. Bu işlemi hızlı yapmalıyım çünkü silikon çok çabuk soğuyabiliyor. Hemen hızlıca dış kısmına ve harflerin orta kısmına silikonumu sıkıyorum. Ardından hızlıca keçeyi kapatıyorum. Silikon çok hızlı kuruduğu için uzun süre beklemiyorum. Hemen harflerimi etrafından kesmeye başlayacağım. C kıvrımlı bir harf olduğu için içini ve dışını kesmek biraz daha dikkat gerektiriyor ve vakit alıyor. Şimdi son aşamaya geldim. Arka taraflarına silikonla broş iğnelerini yapıştıracağım ve broşlarım kullanıma hazır olacak.
Broşlarım artık kullanmaya hazır. Çok tatlı oldular bence. Ben gerçekten çok sevdim. Şimdi farklı yerlerde nasıl durduklarını göstermek istiyorum size. Nerede kullanırsanız kullanın bence çok hoş duracaklar. Ayrıca sevdiklerinize el emeği bir hediye vermek isterseniz de bence çok güzel bir alternatif. Umarım videom size yardımcı olmuştur ve denersiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer kendin yap videolarıma da göz atabilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.